İşte lahana suyu haşlanmış vaziyette. Şimdi bunlarla e, sarma yapacak hanımefendi. Bu suyu da atmıyoruz. Sakın siz de atmayın. Bu suyu soğutun, süzün. Ondan sonra buzdolabınıza koyun. Ağır yemeklerde, hazmı zor olan yemeklerden önce bir su bardağı için. Tabii biraz da yürüyüş yapıyorsanız zayıflamanız için güzel bir şey. Lahana gerçekten çok şifalı bir sebze. Sakın ola araya vermeyin. Brokoliyi de karnabaharı da haşladığınız zaman atmayın. Brokolinin kanser hücrelerini durdurduğu tespit edilmiş bilim insanları tarafından. Düzenli, bilinçli bir şekilde kullanırsanız şifanızı alırsınız. Lahana suyu deyip de geçmeyin. Bunu günlük e, günlük iki kez, bir sabah bir akşam da içseniz olur. Aç karnına, ye, öğün öncesi de içseniz olur. Tabii biraz da spor yaparsanız e, ayda on kilo garanti demektir. Şifa bulun. Hoşça kalın.